Merhaba arkadaşlar. Ee, size Redmi Note sekiz telefonun rehberini, yani telefonu, e, bu telefonu ilk kurulumunda e, sim karttaki numaraların telefondaki rehbere nasıl aktarıldığını kısaca bir anlatmak istedim. Ben bu telefonu ilk aldığımda e, şu rehber kısmına, işte tele numaralarım sim karttaydı. E, şu rehber kısmına girdiğimde buradaki numaralar hiç yoktu. Sim karttan buraya aktarmak için de biraz e, uğraşmıştım. E, çünkü şuradan girdiğimde ya da işte ayarlara falan bakmıştım, bulamamıştım. E, bunu bir kısaca anlatayım dedim. Belki e, yararlı bir şey olur. Telefonu ilk aldığınızda şöyle bir, bunun diğer Samsung telefonlar gibi ortada bir menü seçeneği yoktur. Şöyle çevirdiğinde menülerin hepsi ekran yüzündedir. E, şuradan değil, buradaki telefon işaretinden değil de e, ya da ayarlardan da değil. Şöyle şu şeyin içerisinde e, Google yazan işte klasörün içerisinde kişiler var. Bu kişilere giriyorsun. Normalde burada hiç numara olmaması gerekiyor. Sim kartlı olduğu için şu an ben yükledim. E, kişilere girdiğinde sol üst tarafta üç çizgi şeklinde. Oraya giriyorsun. Oradan ayarlar yazıyor. Ayarların alta doğru geldiğinde kişileri yönet var. E, burada içe aktar, dışa aktar, geri yükle. E, bizim için e, bizim yapmamız gereken içe aktar seçeneği. İçe aktar seçeneğine girdiğinde e, sim kart diye bir seçenek var. Sim kartı tıkladığımızda <clears throat> okeylediğimizde sim karttaki numaraları telefon rehberine yüklemiş oluyoruz. E, bunu yaptıktan sonra rehbere girdiğimizde e, sim kartımızdaki numaralar da telefondaki rehbere eklenmiş oluyor.